Evet arkadaşlar, yine bugün bir pazar günü keyif yapıyoruz. 2 hafta önce geldik buraya. Bir kar helvası yaptık. Şimdi burada da et döner keyfi yapacağız nasipse. Şuna bak maşallah. Nar gibi kızarıyor. Nar nar. Şuna bak ya. Yağlar direkt ekmeğin üstüne. Maşallah şuna bak. Yeme de yanında yat bunun. Karlar aşağıda erimiş arkadaşlar. Çok az bir kar kalmış. Kıymeti yok ama yukarılarda 70 santime yakın yine kar duruyor vallahi. Bilginiz olsun. Gelecek olursanız elinizi çabuk tutun. Ya bir hafta ya 2 hafta bilemedin. Yoksa biraz zor. Açıkça söyleyeyim. Şurada yok. Sadece bir tepede var kar. Videoyu da yakınlaştırayım bir görün, evet. Şuna bakın. Orada bayağı bir kar var. Pekmez getireceksiniz getirin. Ben getirdim bugün. Şimdi yine kardan sonra buz gibi karlı pekmez yiyeceğiz. Hem çay demleyeceğiz. Maşallah şuna bakın arkadaşlar. Şaldır şaldır su geliyor vallahi billahi. Eh koçum benim be, tam kızarmış vallahi. Kuyruk yağla beraber katkısız. Ekmek de nar gibi kızardı. Aman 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 şuna bak ya. Eh koçum benim be. Şöyle ekmeğe bastım güzelce. Heh. Hava güzel arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim, hiç öyle bir şey yok havada. Sıkıntı yok yani. Sadece bir iki bulut var tepede. O da yani bir şey değiştirmez. Zaten yağmurlarda bir hafta 10 gün boyunca yağmur gözükmüyor bu taraflarda. Ama dağda güzel bir kar var arkadaşlar. 500 metre falan yukarıda. Eğer ayaklarına güvenen varsa pekmezi getirsin çıksın tepeye. Orada güzel bir kar helvası yaparsınız. Açıkça söyleyeyim. Tertemiz kar vallahi. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoşça kalın.